Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi evimi yapıyorum. Part 2. En son yani ilk bölümde evi boyamıştık, hatırlıyorsunuz. Bir de tuvalete iki eşya koymuştum. Arkadaşlar şimdi ilk öncelikle garaj kapısını, ilk garajı yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuradan çık. Çık çık çık. Evet. Şuradan girip kapılardan garaj kapımızı bir alalım. Evet. Yerleştir hacım. Sonra eşyalarımıza girelim. Şu aksesuarlar yok. Burada, burada, burada. Araba. Heh. Şuraya araç kutusu diye bir şey var. Şuraya koyayım. Arkadaşlar nasılsınız? Ne ediyorsunuz? Yorumları yazın. İstediğiniz oyunları atacağım arkadaşlar. Ama kimse yorum yapmıyor. Bu arada şunun hareket ettirek. Şu şurada kalsın 2 dakika bir hocam. Şu dörtlü rafı bir ver. Bu niye olmuyor buraya hacı? Tamam. Bir tane de buraya, tamamdır. Şimdi bir araba koyak. Abicim ne koysak ne koysak. Şöyle en pahalı aracı alayım. Evet. Şöyle mesela. Sonra hocam gir. Işığa gir. Buraya bir ışık takmamız lazım. Açacağım. Aç aç. Evet. Evet. Bura bitti. Arkadaşlar şimdi evin mutfağını yapalım. Mutfak için, mutfak için. Mutfak için şunlardan kullanacağım. Şöyle bismillah. Sonra mutfak şeyi tamam. Şuraya full çekmece yapacağım. Şu bir, şurada iki. Şuraya bir tane daha sığar mı? Şuraya da mini koy o zaman, mini. Gel. Arkadaşlar tam oturmuyor ama yapak olur. Sonra gidelim bir tanecik. O gaz ocağı koymayı unuttuk. Olsun. Biz bir şuraya bir fırın koyalım hocam. Fırını şunu şöyle koyalım hocam. Mükemmel.
Şöyle şunu şuraya koy. Tam kabul. Hocam iptal de. Şunu şuraya koy. Evet, müthiş. Arkadaşlar bu arada videolarıma like atıp beğeni atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Şuraya şöyle de bir şey koydum. Evet, şimdi aksesuar amaçlı olarak buraya bir tane mesela, dur. Şuraya gir. Üçlere de şundan kurak. Abi benim evim böyle olacak. Of, müthiş. Gel de yanında kal. Hocam. Gir. Elektronik gaz ocağına gir. Of. Gaz ocağını yapıştır. Sonra elektrikli ocak. Yapıştır. Sonra masayı şuraya koymayı düşünüyorum. Masa çok büyük bir masa olmasına gerek yok. Şu güzel mi? Güzel arkadaşlar. Lakırt. Lakırt da ne demekse artık yani. Evet abicim, şuralara yanlışlıkla giriyor, kusura bakmayın. Girer misin şuraya?
Vallahi öyle demiş.
Niye koyamıyoruz? O zaman ben de böyle yaparım hacı. Al şunu sat. Gir buraya, gir. Gideceksin şundan alacaksın, şu duvara yaslayacaksın. Sonra abim buradaki en lüksünü, bu evde sadece 2 kişi yaşıyor. 2-3 kişi. Ya niye yerleştirmiyor, niye? Şöyle. Hop. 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 İşte bu. Şimdi mutfak. Hocam şöyle sizin için bakın gidip şunlardan alacağım biraz. Bir tane tost makinesi. Bakın bunlar pahalı eşyalardan alınıyor. Şuraya bir miksel makinesi. Yalnız ters bu hocam. Tamam. Sonra gidip bir tane tost makinesi alalım. Hayır bu değil. Bunu hayır, iptal. Tost makinesi. Pardon, ekmek makinesi bu. Ekmek makinesi durmuyor. Olur. Bugün sadece mutfağı dizebildim arkadaşlar yani. Fazla video olacak sanırım bu. Şuraya en lüksünden takalım. Bir. Aç. Vallahi aydınlanıyor. Buranın bir kapısı yok herhalde diye düşünüyorum. Şuraya bir tane halı atalım. Halı. Halısız ev olmaz.
Halılar bakın burada. Şu level 20. Şuraya bir. Of. Direkt bunu mu koysaydık acaba? O zaman siz hayır, oturma buraya. Şunu sat. Gir hacım. Şu 55'liği al. Üf. Müthiş. Burada sadece mutfağı yapabildim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada sanırım bunu alabileceğiz. Şu, takar mısın şunu şuraya evlat? Takar mısın? Evet oldu. Hocam sonra burayı yani illa yıkayacaktır bu adam. Şuraya bir tane mini bir raft koyalım. Hop. Şuraya biraz şampuan şey var mı burada? Özel olarak şampuanları. Sıvı yıkama sıvıları. Tamam. Pat. Bir tane de şundan. Evet. Mutfak hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mutfak böyle oldu. Hatta biraz da aksesuar koyalım. Böyle boş olmasın bura. Şuraya bir tane tuzlu karabiber şeyi. Bu buraya yerleştiremez. Niye yerleştiremiyoruz? İkisi iç içe değil mi? Ha. Yerleştir hacı. Sonra illa bu adam fırını kullanacak. Değil mi? Yani %100 kullanacak. Havlu nerede havlu? Heh. Al abi. Sonra gir. Mutfak eşya rafı. Şöyle koy. Eşya seti. Bunu şöyle koy. Sonra başka yok mu? Bıçak. Çocuklar almasın. Böyle açılır kapanır. Ama bir tane şuraya koyalım. Şöyle misine. Tam böyle yanlamasına arkadaşlar. Evet, mutfağımız bitti. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bir bekleyin, şuraya şunu koyabilir miyiz acaba? Oy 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 oy, dur dur dur. Hocam girer misin?
Niye oturmuyorsun sen? Uf. Evet arkadaşlar, mutfağım bitti. Gördüğünüz gibi mutfağım. Şöyle camı da açabiliriz. Evet. Videoma like atıp beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün burayı da bitirdik. Evet, bugün oturma odasını yapacağım. Haydi görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haydi let's go. Bay bay.